Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir atıştırmalık tarifiyle geldim. Benim sıklıkla yaptığım bir tarif. Çocuklar özellikle bayılarak tüketiyorlar. Sizler de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Oldukça az malzemeli bir tarif. Ee, içerisinde maya yok. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ee, tarifimize geçmeden önce kanalıma e, abone olup yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Bu sayede kanalım e, daha çok kişiye ulaşmış oluyor. Şimdiden hepinize teşekkürlerimi sunup bu güzel tarifin yapılışına geçelim dilerseniz. Malzemelerimiz dediğim gibi oldukça az malzemeli arkadaşlar. dört adet yumurtam var. bir paket şekerli vanilya, bir çimdik tuz, yani yaklaşık bir çay kaşığından daha az tuz diyebilirim. altı yemek kaşığı toz şekerim var. İlk etapta bunları bir çırpıyorum. Malzemeleri açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Detaylı bir şekilde oradan da bakabilirsiniz. Şimdi yaklaşık beş yüz gram süzme yoğurt ekleyin arkadaşlar. Fransa'daki arkadaşlar için veya Avrupa'dakiler, ben fromage blanc veya quark ekledim ama Türkiye'deki arkadaşlar süzme yoğurtla yapabilir bu tarifi, aynı sonucu elde edersiniz. Dene, denemiştim çünkü hiçbir sıkıntı yok yani tarifte. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Böyle güzelce çırpıyoruz. Daha sonrasında beş yüz gram unum var ve bir paket kabartma tozum. Onları da şimdi ilave edip artık spatula ile devam edeceğim. Oldukça yoğun kıvamlı bir hamur ama ele yapışan bir hamur. Yani elle sakın girişmeyin. Spatula yeterli. Böyle birbirine güzelce karışması yeterli hamurun kıvamının. Öyle mikser, robot falan hiç gerekmiyor. Sadece kaşıkla karıştırın yeterli. Hemen homojen bir kıvam alıyor zaten. Oldukça kolay toparlanan bir hamur. Hamurun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Güzelce karıştıktan sonra bu kıvamda olması gerekiyor. Dediğim gibi oldukça yoğun bir kıvamı var gördüğünüz gibi. Şimdi hiç bekletmeden derin bir aparatın içerisine e, sıkma torbası yerleştiriyorum. Sıkma torbanız yoksa kalın buzluk poşeti de olabilir. Ucunu şimdilik kesmiyorum arkadaşlar. İçerisine yerleştiriyorum ki hamurumu rahatlıkla içine koyabileyim diye. Bu şekilde. Hamurumun bir kısmını içine aktarıyorum. Hepsini bir yapmayın çünkü mümkün değil, zaten sıkamazsınız. Oldukça yoğun bir kıvam olduğu için. Şimdi bir spatula yardımıyla hamurumuzu kaktıracağız. Çünkü cıvık bir hamur olmadığı için kendiliğinden inmeyecek aşağıya doğru. Şöyle bir kaktırıyoruz. Ucunu makasla yaklaşık bir santim kadar genişliğinde kesiyorum.
Ve hamurumu kaktırıyorum aşağıya kadar. Bu arada sıvı yağım tenceremde ısındı. Yaklaşık bir litre kadar ama tabii ki yağımızı dökmüyoruz. Daha sonrasında süzerek tekrar kullanabiliyoruz. Bu devirde yağ atmak yani lükstür artık diyebilirim. Bu bütün dünya için geçerli. Ee, şimdi hamurum hazır gördüğünüz gibi. Daha devamı var ama. Şimdi yağım ısındı. Isınmış yağın içerisine sadece mutfakta kullandığım bir makasım var benim. Ee, makasın ucunu yağa batırıyoruz. Bu çok önemli arkadaşlar. Eğer bu işlemi yapmazsanız hamur makasınıza yapışır ve e, oldukça zorlanırsınız. Arada böyle bıçağı yağa batırıp aslında bizim Türklerin lokma tekniği gibi diyebilirim. Böyle içerisine sıkıyoruz. İlk yaptıklarınız böyle tencerenin dibine çökebilir. Hafif bir yapışma olabilir ama sonradan kızardıkça onlar zaten üste çıkacak. Hiç dokunmayın yani. Ama sonrakiler yağ iyice böyle çok kızgın olacağı için hiç e, dibe çökmeden üste çıkmış olacaklar. Bunu da sizlere göstermek istedim. E, Türkçesi aslında bunun e, Berliner de diyorlar galiba. Onun küçülmüş ve mayasız hali arkadaşlar. Avrupa'da çok sıklıkla yapılan bir tarif. Böyle şipşak olması açısından mayasız olması ama ona rağmen maya olmamasına rağmen böyle yumuşacık pufidik pufidik oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi bu şekilde bunları sürekli çevirerek kızartıyoruz. Çevirmek çok önemli arkadaşlar. Böyle karıştıra karıştıra kızartın ki her yeri eşit bir şekilde kızarsın. Kızaranları böyle bir borcama e, kağıt havlu yerleştirdim. Onun üzerine alıyorum ki fazla yağsını çeksin. Pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi oldukça pratik bir tarif arkadaşlar. İsterseniz şeker eklemeden e, pişi niyetine de yapabilirsiniz bu tarifi. Hiç şeker eklemeden. O zaman da tuzlu hali olmuş olur. Tuzu tabi birazcık daha arttırabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar. O zaman da tuzlu küçük minik e, pişiler elde etmiş olursunuz. Öyle de çok güzel oluyor. Ama çocuklar şekerli sevdiği için ben şekerli halini yaptım. Bu tarifi biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Hani yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Hatta bu kısma kadar kestirmeden izleyen arkadaşlar lütfen bana bir emoji, kalp veya bir çiçek bırakırsa ben de kimlerin bu e, deliksiz izlediğini bilmiş olurum. Şimdiden hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Böyle güzelce karıştıra karıştıra kızartın. Kızaranları alıyoruz bir kenara.
Dediğim gibi çok pratik bir tarif. Şimdi hala sıcakken arkadaşlar bu kısmı da önemli. Kesinlikle soğumasını beklemeyin, yoksa, yoksa şekerler yapışmaz. Bir kaseye böyle şeker aldım, toz şeker. Şöyle hafif sallayarak şekerin bulaşmasını sağlıyorum. Tarçın seven arkadaşlar çok az tarçın karıştırabilir şekere. İnanılmaz lezzetli oluyor ama benim çocuklar çok sevmediği için ben eklemedim. Şöyle hiç elinizi bulaştırmadan şöyle bir karıştırın, sallayın. Şekere bulaşmış oluyorlar. Gerçekten şahane bir tarif. Özellikle pratik olması, mayasız olması ve ona rağmen lezzeti şahane olması, yani gerçekten müthiş bir lezzet. Bütün hepsini böyle geniş bir servis tabağına diziyorum. Bu tarif bana çok gelir derseniz tarifi yarım ölçüde yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi isteyenler bu tarifi tuzlu olarak da yapabilir. Hiç şeker ilavesi yapmadan. Öyle de çok güzel oluyor. Umarım bu tarifimi beğenerek izlemişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Birazdan göreceksiniz, son dokusunu göstereceğim. Yumuşacık, böyle ağızda eriyen bir kıvam var arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin. Geri dönüşlerinizi sabırsızlıkla bekliyorum. Ve kanalıma destek amaçlı lütfen kanalıma abone olup bir yorum, bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.